Mimar Sinan. Mimar Sinan bin dört yüz seksen sekiz yılında Kayseri'de doğmuş büyük bir Türk mimarıdır. Çocukluğunda babasından taş işçiliğini ve yapı ustalığını görerek merak salmıştır. Hatta arkadaşlarıyla oyunlar oynarken bile taştan köprüler yaparmış. Yeniçeri Ocağı'nda yiğit bir askermiş. Boğdan Seferi sırasında kimsenin dayanıklı bir köprü yapamadığı anda sağlam bir köprü yaparak hünerini herkese göstermişti. Osmanlı'nın en güçlü çağında yaşayan ve Kanuni Sultan Süleyman, ikinci Selim ve üçüncü Murat olmak üzere üç padişah döneminde mimarbaşı olmuştur. elli yıla yakın mimarlık yapmıştır. seksen dört cami, elli iki mescit, elli yedi medrese, yirmi iki türbe, yedi okul ve darülkurra, on yedi imarat, üç darüşşifa ve yedi su yolu kemeri, sekiz köprü, yirmi kervansaray, otuz beş köşk ve saray, altı ambar ve mahzen, kırk sekiz hamam yapmıştır. bin beş yüz elli yedide yaptığı Süleymaniye Camisi'nden sonra Koca Sinan diye hitap edilmiştir. Minik Damla, bugünün minikleri, yarının büyükleri.